Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün logaritma çıkmış soruları çözeceğim. Hadi başlayalım. Demiş ki fx eşittir logaritma 3 tabanında 3x artı 2. Buna göre ters fonksiyonu belirten f'in tersi x nedir demiş. 2006. Şimdi arkadaşlar fx bildiğiniz gibi fx'e ne diyoruz? Y diyoruz. Her x için bir y değeri var. Y eşittir logaritma 3 tabanında 3x artı 2 demiş. Şimdi arkadaşlar x'i yalnız bırakmamız lazım. Her tarafı 3 tabanında yazacağım. Yani 3 üzeri y eşittir 3 üzeri logaritma 3 tabanında 3x artı 2 oldu. Buradan da bildiğiniz gibi üst ve taban yer değiştirebiliyor. O da 3 üzeri y eşittir 3x artı 2 üzerinde logaritma 3 tabanında 3 var. Bu bildiğiniz gibi 1. 3 üzeri y eşittir 3x artı 2 oldu. 2'yi bu tarafa attım. 3 üzeri y eksi 2 eşittir 3x. X eşittir 3 üzeri y eksi 2 bölü 3 olur. Diğer sorumuza geçtim. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuza geçtim. Diyor ki logaritma 2 tabanında parantez logaritma 3 tabanında 5x eksi 4 parantezi kapattık eşittir 2 diyor. Olduğuna göre x kaçtır? 2007 ÖSS. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Logaritma 2 tabanında x y eşitse eğer x eşittir 2 üzeri y'dir. Bu özelliği bilmemiz gerekiyor. Buradan şimdi burada çıkaracağım. Logaritma 2 tabanından çıkmış olacak. Logaritma 3 tabanında 5 x eksi 4 2 üzeri 2 oldu. Buradan sonra da 3'ü çıkaracağım. 5x eksi 4 eşittir 3 üzeri 4 oldu. Buradan 5x eşittir 85 oldu. X eşittir 17 olur arkadaşlar. Attım.
Logaritma 4 tabanında 9 artı logaritma 2 tabanında a eksi 4 küçüktür 4 ise eşitsizliğini sağlayan kaç tane a tam sayısı vardır diyor. Öncelikle şu logaritma 4 tabanında 9 beni rahatsız etti arkadaşlar. Onu bir sadeleştirelim. Nasıl olur? Logaritma 2 tabanında 2 üssü 3 üzeri 2 olur. Biliyorsunuz bu buraya çarpı olarak geçer. Bu da buraya bölüm olarak geçer arkadaşlar. Yani 2 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 3 olur. Bu da 1 zaten. Artı demiş. Logaritma 2 tabanında a eksi 4 küçüktür 4. Buradan sonra biliyorsunuz aynı tabandaki logaritmalar üstler çarpılırdı. Logaritma 2 tabanında 3 çarpı a eksi 4 küçüktür 4 olur. Buradan gene biliyoruz ki 3a eksi 12 küçüktür 2 üzeri 4 olur arkadaşlar. 3a küçüktür 28, a küçüktür 28 bölü 3. Yani burası ne olmuş oluyor? 9 virgül bilmem ne. Bir de şunu biliyoruz arkadaşlar biz. Logaritma 2 tabanında a eksi 4. Bilmemiz gereken şey şuradaki ifadenin daima sıfırdan büyük olduğu. A eksi 4 büyüktür 0. A büyüktür 4. Yani a 9'dan küçük, 4'ten büyük olacak. Bunu sağlayan x tam sayıları 5, 6, 7, 8. 4 tam sayı sağlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuza geçtik. 2010 LYS sorusu diyor ki 0 küçük eşittir logaritma 2 tabanında x eksi 6 küçük eşittir 2. Eşitsizliklerini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Arkadaşlar iki farklı yolu var. Ben şu yolu seçiyorum. Şimdi ben bunları aynı tabanda yazabilirim. 2 tabanında yazarsam 2 üzeri 0 küçük eşit 2 üzeri logaritma 2 tabanında x eksi 6, o da 2 tabanında 2 eder. Buradan bu 1 eder. Biliyorsunuz logaritmanın özelliğinden taban ve üst yer değiştirebiliyor. O da x eksi 6 yapar. Buradan da 4 yapar. Şimdi buradan 7 yaptı.
10 yaptı. 7 ile 10 arasında. Yani 7, 8, 9, 10 kaç tane x tam sayısı vardır demiş. 4 tane x tam sayısı vardır arkadaşlar sağlayan. Geçtik. Bir diğer 2010 LYS sorumuza geçtik arkadaşlar. Diyor ki 1 bölü logaritma 3 tabanında 15 artı 1 bölü logaritma 5 tabanında 15 ifadesi neye eşittir diyor. Şimdi güzel bir soru. Basit bir soru.
Sehr gutes, aber gutes Schlafen gibt mit.
Şöyle arkadaşlar. Biz biliyoruz ki logaritma a tabanında b olsun. Bu da eşittir 1 bölü logaritma b tabanında a'dır. Bu özellikten dolayı şunu getiriyorum şöyle. 1 bölü logaritma 3 tabanında 15 eşittir logaritma 15 tabanında 3'tür arkadaşlar. Bunu da getirdim. 1 bölü logaritma 5 tabanında 15 eşittir logaritma 15 tabanında 5'tir. İkisini toplamış. Toplayalım biz de. Logaritma 15 tabanında 3 artı logaritma 15 tabanında 5 eşittir. Biliyorsunuz tabanlar aynı olduğunda üstler çarpılırdı. Logaritma 15 tabanında 15 olur. O da 1 eder arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çektik.
Lütfen kalkın, elinizi gözünüzü yüzünüzü yıkarın, karar verin bir. Bir de çaylarınız boşalmışsa doldurun. Ben 5 dakika sonra buradayım. 5 dakika sonra neler anlatacağım da neler.
Evet arkadaşlar, yeni bir sorumuza geçtik. Bomba gibi bir soru arkadaşlar. Bunu çözebilen arkadaşımız, yani logaritmada diğer çıkacak tüm soruları da çözeceğine eminim. Tüm özellikleri hepsini içeriyor. Dikkatlice dinleyelim. Birden farklı ABC pozitif gerçel sayılar için logaritma A tabanında B 1 bölü 3, logaritma A tabanında C 3 olduğuna göre logaritma B tabanında B kare bölü C çarpı küp kök A ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bizden istenilen ifadeyi bir açalım. Logaritma B tabanında B kare eksi logaritma B tabanında C çarpı küp kök A olarak yazdım. Şimdi biz bunu biliyoruz ki bu 2 çarpı logaritma b tabanında b. B tabanında b de 1 zaten. Tamam. Şimdi şuna geldim. Logaritma bunu da b tabanında c artı logaritma b tabanında a üzeri 1 bölü 3 olarak yazdım. Çok güzel. Şöyle okunması için a üzeri 1 bölü 3. Şimdi arkadaşlar 2 eksi logaritma b tabanında c arkadaşlar. Logaritma b tabanında c gördüğünüz gibi bize soruda verilmemiş. Logaritma b tabanında c'miz yok. Ama ben ne yaparım? Bize hep a tabanında verilmiş. Ben de bunu a tabanında değiştiririm bu logaritma b tabanında c'yi. Nasıl yaparım? Logaritma a tabanında c bölü logaritma a tabanında b olarak değiştiririm arkadaşlar. Şimdi hocam bunu nasıl yaptınız diyebilirsiniz. Ona bir örnek verelim şuraya. Logaritma arkadaşlar, logaritma x tabanında y olsun. Biz biliyoruz ki logaritma z tabanında y bölü logaritma z tabanında x buna eşittir. Bu formülden dolayı yaptım ben bunu. Şimdi oradan geldim. Logaritma a tabanında c, logaritma a tabanında b dedim. Artı 1 bölü 3 dedim. Çünkü şu a'nın üzerindeki 1 bölü 3 başa geldi. Logaritma a b tabanında a oldu. Arkadaşlar b tabanında a'yı da bakın şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Logaritma a tabanında b 1 bölü 3 ise hemen şuraya yazıyorum. Logaritma b tabanında a da 1 bölü 3'ün tersidir. Yani çarpmaya göre tersidir. 3'tür. Buradan dolayı çarpı 3 dedim. Peki logaritma a tabanında c neydi? 3'tü. Logaritma a tabanında b neydi? 1 bölü 3'tü. Buradan ne geldi? 2 eksi 10'dan cevabımız eksi 8 geldi arkadaşlar. Hepinize başarılı çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.